Merhaba gençler. İllüstrasyon dersi için videolarımızdan ikincisi ile devam ediyoruz. Bir önceki videoda ilk haftalarda neler işlediğimizden bahsederek başlamıştık. Bu videoda da ona devam edeceğiz. İlk video biraz uzun olmuş, 30 dakika. Bu ve bundan sonraki videoları daha kısa, mümkün mertebe 15 dakika, 10 dakika gibi tutmaya çalışacağım. <clears throat> Gesture'dan bahsettik. Perspektif kullanmamız gerektiğinden bahsettik. 2 boyut, 3 boyut farkından, gerekliliğinden kısaca bahsettik. Hatırladık diyelim. Şimdi tabii geometrik biçimler ve prizmaları kullanmak bizim için önemli ve faydalı demiştik. Bundan bahsetmiştik. Bunlarla beraber çiziminizi hızlı geliştirmek adına faydalı olabilecek pratikler vermiştim daha önce örgün eğitim şeklinde ders işlerken. Nasıl yapıyorduk? Yine gesture'dan faydalanıyorduk. Yani vücudun hareketini, çizgiyi belirleyerek. <clears throat> Daha sonra işte artık üzerine yapacağımız figür ve hareket neyse bunu hazırlıyorduk. İşte basit geometrik formlarla. Tabi burada temel anatomik oranlara sadık olmak önemliydi ilk etapta. Yani bir kere iskeleti oturttuktan sonra üzerine biz rahatlıkla ne yapabiliyorduk? Farklı bir tasarım, karakter, bunları oturtabiliyorduk. <clears throat> Figürü biraz büyük çizdim. Şöyle daha iyi olacak. Evet. Ki bunu dediğimiz gibi değiştirmek, düzenlemek daha kolay oluyordu bizim için. Tamamıyla detaylı bir çizime başlamadan önce. <clears throat> Şimdi burada basitçe bir yürüyen karakteri basit geometrik ve basit çizgilerle ortaya koyduk. Derste hatırlarsanız bunu daha işte bacakları silindir olarak görebiliriz demiştik. Ayakları basit bir yamuk prizma olarak görebiliriz. Önemli olan doğru perspektif ve doğru oranda çalışıyor olmak tüm bu süreçte. Şu an tabi perspektifte birbirinin önünde arkasında kalan organlara ya da nesnelere çizgileri üst üste koyarak da sadece doğru yerde olduklarına emin olmak için, yani çizgilerin üst üste binmesine önem vermiyorum. Çünkü daha sonra o çizgilerden kurtulabilirim. Önemli değil. Önemli olan şu an vücudun, figürün hareketinin ve organlarının doğru yerlerde, doğru açılarda olduğuna emin olmak. Şurada ele detaya girmeyelim fazla <clears throat> bu aşamada. <clears throat> Şimdi bu şekilde hazırlayıp daha sonra bunun üzerinde eğer işte yanlış görünen oranda, perspektifte sıkıntılı görünen noktalar varsa onları silip hemen rahatlıkla düzeltebiliyorduk. Tekrar düzenleyebiliyorduk. Ayrıca işte çizdiğimiz figürün, karakterin bakış yönünü, vücudun bakış yönünü bunları rahatlıkla tayin edip ona göre düzenleme yapabiliyorduk. Ve ne yapıyorduk? Akabinde bunun üzerinde artık gerçek bir insan olacaksa gerçek insan gibi ya da işte ne bileyim sporcu olacaksa kıyafetleriyle ya da hayal kahraman olacaksa ona göre <clears throat> üzerinden referans alarak çalışmamızı yapıyorduk. Yani daha detaylı çizimlere geçmeye başlıyorduk. Ki önemli bir şey vardı size söylediğim. Hiçbir zaman detay önce çizilerek çizime başlamayız demiştik. Önemli olan önce oranları, perspektifi doğru ayarlamak, ondan sonra detaylara geçmek.
O yüzden de bu önce gesture ve sonrasında geometrik biçimlerle, prizmalarla çalışmak bizim için faydalı diyebiliriz. Yani burada şu çizmiş olduğumuz şu katmanı, bunu referans olarak iskelet gibi kullanıp üzerine tekrar tekrar farklı şeyler çizebiliriz, deneyebiliriz. Bu da bizim için faydalı, pratik anlamda faydalı bir şey. <clears throat> Tabi bu aşamada bilgisayarda, tablette çalışırken bazı kolaylıklarımız vardı. Neydi bunlar? İşte referans aldığımız katmanın saydamlığını düşürüp diğer katmanı daha rahat görüyorduk. Bunları daha hızlı yapabiliyorduk. Kağıt üzerinde çalışırken tabii bu iş bizim için biraz daha farklı, süreç farklı oluyor. Çünkü kağıtta çizerken bu sefer araştırma çizgilerimizi bastırarak değil, bastırmadan daha nazik çizgilerle oluşturmalıyız ki daha sonraki asıl çizgileri üzerinden geçerken belki de rahatlıkla çok da bastırmaya ihtiyaç duymayacak şekilde kullanabilelim. Yani eğer <clears throat> şu burada atıyorum bir işte kafanın bakış yönünü, detaylarını bulmaya çalışıyorsam araştırma çizgileriyle, burada yaptığım gibi çok fazla bastırmadan yumuşak, sakin çizgilerle bunu yapmalıyım. Daha sonra bunun üzerinden gerçek çizime geçeceksem, detaya başlayacaksam o zaman hatta bunların bazılarını silerek, ki bastırmadığım zaman kağıt üzerinde silmek de kolay olacaktır tabii ki. Ve gerekli yerlerde de bastırarak, yani koyu çizgilerle diyelim ya, bastırmaktan şunu anlamayalım, yani böyle çok kalın çizgilere ihtiyacımız yok. Önemli olan formun kendisini ortaya çıkarmaya yeterli olacak koyulukta çizgiler elde etmek. Yani bu anlamda elinizin de kontrolünü sağlıyor olmanız gerekiyor.
Ki kağıt üzerinde çalışırken silgiye yer yer ihtiyaç duyacağınız için hiçbir zaman silemeyeceğiniz kadar, kolaylıkla silemeyeceğiniz kadar koyu çizgiler, kalın çizgiler ya da bastırılmış çizgiler kullanmadığınıza emin olmaya çalışın. Daha doğrusu yani kendinizi o anlamda kontrol etmeniz lazım. <clears throat> Ama tekrar bilgisayar başına geçerseniz, tabletle çizim yaparsanız bu süreçler sizin için biraz daha tabii ki pratikleşebilir. <clears throat> Şimdi burada biraz araştırma çizgisi tadında, biraz da detaylar nasıl olur tadında biraz çizmeye devam ediyorum. Bunu çok da fazla uzatmayacağım. Sadece şey sürecini burada da göstermek için. Yani oluşturduğumuz şu basit, bu arada burada bir fazladan yanlış çizgiler oluşturmuşum. Bunları sileyim. Figürün oranlarını, hareketini belirlemek için çizdiğim şu basit geometrik biçimler ve prizmalarla oluşturduğum iskelet kendisini üzerinde farklı, yani referans alarak farklı içerikler oluşturmak için nasıl kullanıyoruz? Buna örnek olsun diye bu çizime biraz devam ettim. Burada tamamıyla başka bir katmanla ya da başka bir kağıtta benzer bir yapı üzerinde çok daha farklı bir şey çizmek için çalışıyor olabilirdim. <clears throat> Yani az önce bir samurayvari bir savaşçı gibi bir form çiziyorduk. Şu an tamamıyla bir ayıcık mı diyelim bilmiyorum. Bambaşka bir şey de olabilir bu. Yani şurada bir yanlışımız oldu.
Pardon. Burada bazı oranlara çok dikkat etmemişim. Biraz çirkin duruyor ama şunu göstermeye çalıştım. Oluşturduğumuz iskeletin hareketin üzerinden herhangi bir şeyi çizebiliyoruz. Çoğaltıp işte illüstre edebiliyoruz. Yani görselleştirebiliyoruz. Burada biraz da video süresini çok uzatmamak için de bazı detaylara <clears throat> atlayarak ya da çizgilere dikkat etmeden çiziyorum. O yüzden bazıları çirkin olabiliyor. Şuradaki kol gibi örnek olarak <clears throat> veya şuradaki bilek farklılıkları gibi. <clears throat> Ama aynı vücut hareketine buradaki ayıcık gibi yaratık, neyse artık buna ne demek gerekiyorsa da sahip veya şurada çizmeye başladığım savaşçı gibi figür de sahip olabiliyor. Hepsini, yani ikisini de pardon, bu <clears throat> iskelet, basit iskelet üzerinden sağlamış olduk. Bu pratikleri sizle çalışmıştık. Bunu bol bol çalışın demiştim. Hatta günde 10 tane, 20 tane, 50 tane, yani yapabildiğiniz kadar farklı formlarda, farklı hareketlerde çalışın. Bundan hızlı bir şekilde fayda görmeye başlarsınız demiştik. Şimdi bu noktada bakın, videoyu bitirmeden önce burada 3 boyutlu bir çalışma yaptık. Çünkü perspektif var burada. İşte sol, sağ bacak arkada, sol bacak önde, işte omzun vücudun hareket yönüne göre kolların birisinin, yani sol kolun omzun biraz geride, sağ kolun biraz ileride olması gibi. Yani burada perspektif var, yani 3 boyut var. Biz bu iskelet üzerinden tamamıyla iki boyutlu bir şey de çiziyor olabiliriz. Yani şöyle basit bir şey yapayım. Özellikle bastırıyorum fark rahat görülsün diye. Pardon.
Şimdi şunu, iskeletimizi kapatalım. Burada fazla çizgi atmışız. Şunları da silelim, gerek yok. Şimdi bakın şurada 3 boyutu teknik anlamda direkt içermeyen basit 2 boyutlu bir şey çizdik. Tabii şurada ayakta biraz yanlışlık var. <clears throat> Kolumuzda da yanlışlık var biraz. Biraz daha iyi, bir tık daha hala yanlışlık var orada ama bakın bu da aynı iskelet üzerinden. Siz bunu tek renkle bile boyasanız, yani renkli çalışmaktan bahsediyor olsak yine doğru perspektifi ve doğru iskeleti referans alarak çalıştığınız için bu da her zaman kabul edilebilir hissettirecektir. Ki bunun farkını şeylerde çok iyi gözlemleyebilirsiniz. Çocuk çizgi filmlerine bakabilirsiniz. Çocuk kitaplarındaki bu karakterlere, figürlere bakabilirsiniz. Mesela Simpsonlar çizgi filmini, ne bileyim Gumball çizgi filmini, Caillou gibi, yani çok basit, sade daha doğrusu çizimler içeren çizgi filmlere baktığınız zaman bazen karakterlerde neredeyse hiç gölge olmadığını görürsünüz. Yani vücut tamamıyla tek ton bir renkle oluşturulmuş olabilir. Ama hareketin 3 boyutlu olduğunu, yani vücudun 3 boyutlu hareket ettiğini, yani perspektife uygun hareket ettiğini göreceksiniz. Yani <clears throat> Gumball'ın bir karakterinin çizimini, formunu, hareketini çok daha detaylı bir animasyondaki karakterle karşılaştırabilirsiniz. İkisi de tamamıyla farklı amaçlarla oluşturulmuş çizimler olsa da ikisi de kabul edilebilir. Yani kendi dünyasında kabul edilebilir çizimlerdir. Yani hiçbiri rahatsız etmez. Yani şöyle bir şey demezsiniz. Ne bileyim, bir izlemedim ama aklıma geldiği için söyleyeyim. Buzlar Ülkesi'ndeki bir karaktere, bir mekana, animasyonlara baktığınızda bu iyi ama Simpsonlar ya da Rick and Morty kötü demezsiniz. Yani illüstrasyon bu anlamda çizim ve tarz anlamında çok geniş bir yelpazeye sahiptir. Bu nedenle önemli olan oluşturduğunuz tarzın içerisinde temel oran, perspektif gibi kurallara uyarak hareket edip içeriği oluşturmaktır. Daha sonrasında bu şekilde basit bir çizim de olsa Ya da bu şekilde farklı hayal ürünü bir şey de olsa ya da bu şekilde biraz daha detaylı, gerçekçi bir çalışma da olma yolunda olsa gerçek anlamda bir fark olmayacaktır aralarında. Önemli olan oranlar, perspektif kullanımının doğru olması, kabul edilebilir hale gelmesi. <clears throat> Bu videoyu da burada sonlandıralım. Görüşmek üzere.